Liyebluvakum eyyukum, sizden kimin ehsenu amele, salih amel, hayırlı amel işleyeceğinizi ortaya çıkartmak için, görmek için Allah Teala ölümü ve hayatı yaratandır. Ya bu Allah'a şükretmeyeceksin de, bu Allah'a teşekkür etmeyeceksin de kime edeceksin kardeşim? Katâde diyor ki, İmam Katâde, Efendimiz Aleyhisselam'a bu ayetin tefsirini sordum. O da buyurdu ki, hanginizin daha akıllı olduğu manasını kastetmiştir. Hanginizin daha hayırlı ameller işleyeceğini görmek istediği, e, görmek için diyor ya ayette. Peygamberimiz Aleyhisselam bu ayeti nasıl tefsir ediyor? Kardeşler, Kur'an'ın ilk müfessiri Muhammed Aleyhisselam'dır. Kur'an'ı ondan daha iyi kimse bilemez. Bakın ayeti tefsirine bakın. Hanginizin daha akıllı olduğunu anlamak için. Hayırlı ameli kim işler? Kimin aklı daha çalışıyorsa, daha fazla çalışıyorsa. Namaz kılanlara bakın. Zekat verenlere bakın. Bunlar vermeyenlerden ve kılmayanlardan daha akıllıdır. Hayırlı amel yapanlar, hayırlı amel yapmayanlardan daha akıllıdırlar diyor Muhammed Aleyhisselam. İşte aramızdaki ölçü budur. E, aklının keskin olup olmadığını nereden anlayacaksın? Günahlara mı battın? Günahlarda istikrarı mı var? Yoksa ibadette, ilim yolunda, ilim meclisinde, zikirde, namazda, zekatta istikrarı mı var? Nerede istikrarlısın sen? Günahta mı istikrarlısın? Senin de aklın çalışmıyor. Zeki değilsin, akıllı değilsin. Zihnin çok zayıf. Kuvvetli bir akla sahip olan hayırlı amellere, salih amellere yatırıma devam eder. İşte Muhammed Aleyhisselam bize bunu anlatıyor. Günah bağımlılığım var. İnsan zayıftır. Bazı günahlarda istikrar gösteriyor. Etrafında salih bir kul olmadığı zaman da o günahlardan beri duramıyor. Kendini çekip alamıyor. Kardeşler, insan denize girdiği için boğulmaz. Denizden çıkmadığı için boğulur. Bir süre kulaç atar, yorulur, kaslar e, soğur, güçsüzleşir, kulaç atamaz, suyun üzerinde kalamaz ve boğulur. İnsan günaha girdiği için cehenneme gitmez. İnsan günahtan çıkmadığı için cehenneme gider. Dikkat buyurun. Günah işlemeyecek insan yok. Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor? Eğer siz günah işlemeseydiniz, Allah sizin yerinize günah işleyip peşinden tövbe eden kullar yaratırdı. Sizi helak ederdi, yok ederdi. Sizin peşinize günah işleyip peşinden kendisine tövbe edecek kullar yaratırdı. Bu ne demek biliyor musunuz?
Biz peygamber değiliz. Allah'ın koruduğu insanlar değiliz. Düşebiliriz. Mesele suya düşmek değildir. Mesele o sudan hemen çıkmayı bilmektir. Çıkmazsan artık daim olmuşsun demektir. O e, suda boğulma durumuna, eşiğine gelmesin demektir. İşte hayatımızı alan o suda devamlı kalmaktır. Çıkacaksın oradan. Senin hayatını devam ettireceğin yer o su değil ki. Sen oradan çıkacaksın, sahilde yaşayacaksın. Toprakta, insan toprakta yaşamak için vardır. Sen suyun içinde benim hayatım bundan sonra burada diyorsun. Ve suda yaşayacağını iddia ediyorsun. Suda balık yaşar. İnsan yaşamaz. İnsan kara, kara varlığıdır. Kara canlısıdır. Karada yaşar. Mesele budur kardeşim. Günahtan çıkmazsan ve daim olursan boğulursun ve cehenneme gidersin. O günahta istikrar göstermek seni boğar ve cehenneme götürür. Allah Teala Hazretleri inat, inattan, günahta istikrar göstermekten bizleri korusun. İmanla yaşayıp imanla ölmeyi bize nasip etsin kardeşim. Amin.